Evimin Mutfağı kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere fırın gerektirmeyen sütlü hafif bir irmik pastası tarifim olacak. Pastamız için gerekli olan malzemeler bir litre süt, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı tereyağı, iki paket bisküvi, bir paket bitter çikolata, bir paket krema, bir limonun da kabuğunun rendesini kullanıyoruz. Öncelikle tereyağımızı ocağa alalım, eritelim ve pastamızın yapımına geçelim. Yağım erirken bisküvilerimi rondodan geçirerek ufalayacağım. Hangi kapta servis yapacaksak onu önümüze alalım. Çekmiş olduğumuz bisküvilerimizi içerisine boşaltalım. Ve erittiğimiz tereyağımızı da üzerine gezdirelim. Şu dip kısmını kullanmıyorum. Ve güzelce karıştıralım. Zeminini oluşturalım. Şu an sıcak olduğu için kaşık kullanıyorum. Daha sonra elimle bastıracağım. Uygun bir tenceremize süt, şeker ve irmiğimizi alalım. Kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Yoğunlaşıp kaynama aşamasına gelince limon kabuğu rendemi de ekliyorum.
Ve kaynamaya başladı. bir iki dakika bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımı kapatacağım. Ocağımı biraz kısayım. Evet, şimdi ocağımı kapatıyorum. Hazırladığım sütlü irmiğin ilk sıcağı çıktıktan sonra bisküvilerimizin üzerine döküyorum. Ve her yerini eşit bir şekilde yayıyorum. Ve soğuması için bir kenara alıyorum. Daha sonra üzeri için ganaj hazırlayacağım. Bir paket kremamızı uygun bir sahana boşaltalım ve ocağa alalım. Kremamız erimeye başlayınca içerisine bir paket çikolatamızı atalım. Çikolatamız eridikten sonra ocağımızı kapatıyoruz. Hazırladığım ganajı soğuyan irmiğimin üzerine döküp buzdolabına kaldıracağım ve birkaç saat orada dinlendikten sonra dilimleyerek servis edeceğim. Pastam yeterince dinlendi ve soğudu. Şimdi çatal darbeleriyle üzerine şöyle çizikler atalım ve dilimleyelim.
Hemen bir dilim çıkararak servis etmek istiyorum. Yapımı kolay, aynı zamanda lezzetli olan pastamızı deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.